Ne oldu Banu?
Çok moralim bozuk.
Ne dediler?
Kalıyorum.
Kalıyorsun. Ay çok sevindim. Ay harika.
Canım benim, sözlü uyarıda bulundular. Ay uyar.
Canım ya, çok sevindim.
Canım benim sağ ol. Ay canım sağ ol. Eksik olma Seçil'cim. Ay Nur'um canım. Ay ben seninle küstüm, git defol, öpmeyeceğim ben seni, git.
Sen içerideyken ne oldu burada biliyor musun?
Sende bir gariplik var.
Ya. Ne oldu burada bilmiyorum.
Banu görüşme odasından çıkınca Semih olan biten her şeyi
Ne oldu?
Benim Gülten'le...
anlattı.
Ay dur ağır ağır söyle bir dakika. Bir dakika ağır ağır söyle, ne oldu?
Benim Gülten'le Murat var ya.
Evet.
Burada gözümün önünde sarıldılar, öpüştüler, her türlü şey yaptılar. Neslihan teyze de geldi burada, aile saadeti oluşturdular bilmem ne.
Bir dakika bir dakika kim?
Gülten'le Murat.
Kim?
Gülten'le Murat.
Banu'nun yıkıldığı an.
Ne oldu Neslihan teyze burada ben yokken?
Söylesenize Neslihan teyze. Oğlunuzun neler yaptığını.
Neslihan teyze bir, bir saniye, ben burada, ben görüşme odasındayken burada Murat'la Gülten arasından yakınlaşma mı meydana geldi?
Yalan mı söyleyeyim? O kızım oldu. Nasıl mani olabilirim? Ben sana mani olabilirim.
Peki siz bilmiyor musunuz benim Gülten'le birlikte olduğumu, Banu'nun Murat'la olduğunu?
Bir dakika ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika!
Banu çok gergin.
Aşk olsun Neslihan teyze. Yatağımdaki insan dışkısı bir bu iki.
Ben mi yaptım?
Neslihan teyze bak.
Ben mi yaptım?
Yaşına hürmet etmesem, yaşına hürmet etmesem, seni burada
Evet. Evet. Çok ayıp öyle söylersen.
söylemedim, dikkat edersen. Sana saygım sonsuz. Sana saygım var. Sana saygım var.
Geri sayım başladı.
Ne oluyor burada şimdi? Ne yaptınız ben görüşme odasındayken?
Konuştuk birazcık. Seninle ilgili konuştuk.
Ne konuştunuz?
Seni ne kadar sevdiğimizi anlattım ben.
Ben hiç öyle duymadım ama. Ben hiç öyle duymadım.
Konuştunuz mu Murat? Neler yaptınız anlatsana.
Sen mi ispiyonladın lan?
Ha? Tabii ki söyleyeceğim.
Bir dakika, konu ispiyonlama değil, bana bakar mısın? Konu ispiyonlama değil. Konu ispiyonlama değil burada. Gülten, Gülten'i mi istiyorsun hayatında?
Saç, saçma sapan konuşma.
Onunla mı öpüştünüz burada siz?
Ala- Hayır alakası yok, manyak mısın ya?
Bu koltukta öpüştünüz mü?
Öpüşmedik, arkadaşça oturduk yan yana.
Öpüştün mü lan? Bodur tavuk. Öpüştünüz mü?
Öpüşmedim.
Gerilim tırmanıyor.
Üçünüz burada sevgi yumağı olmadınız mı? Neslihan teyze de gelmedi mi? Aranıza oturmadı mı?
Oğlum bir sus ya.
Ne demek ne sus ya?
Abi sus, sonra konuşuruz, mahalle çık. Abi yine sinirlendik, atılacak ya. Ben Banu'yu
Banu tamamen kontrol dışı.
da seviyorum, ikisini de seviyorum.
Ne demek Banu'yu da seviyorum, Gülten'i de seviyorsun? Niye kızı elinden alıyorsun ya?
Abi ikisini de seviyorum. Abi seni de seviyorum.
Keserim sizi bak. Yeminle keserim sizi.
Kes Banu.
Yapma.
Benimle böyle oynayamazsın sen, tamam mı?
Üç, iki, bir, action.
Vur Banu vur. Oh vur, iyi vur, iyi vur.
Kahretsin! Şişko seni! Allah seni kahretsin şişko! Gebertme! Bırak beni! Allah cezanı versin!
Vursun vursun vursun. Vursun cezası neyse çeksin. Vur Banu vur. İyi vur Banu. Oh.
Anne! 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 Aa! Aa! Allah cezanı vermesin seni şişko köpek!